Cumhuriyetin Kadınları, Fatmagül Berktay ve eğitimin dönüştürücü gücü. Kadınlar, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamadan hiçbir toplum gerçekten özgür olamaz. Fatmagül Berktay. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kadınlar eğitimin sağladığı fırsatlarla toplumsal hayata güçlü bir şekilde dahil oldular. Okullar, onların sadece bilgi edinmelerini değil, aynı zamanda özgürleşmelerini ve toplumda hak ettikleri yerleri alabilmelerini sağladı. Bu süreçte eğitim, sadece bireylerin değil, bir milletin kaderini değiştiren en büyük güç oldu. Fatmagül Berktay'ın feminist felsefesi, bugün bu süreci anlamamızda bize ışık tutuyor. Berktay, kadınların eğitimi sadece bir hak değil, aynı zamanda bir toplumsal dönüşüm aracı olarak görür. Onun düşünceleri, eğitimle eşitlik arasında güçlü bir bağ kurar ve bizlere şunu hatırlatır: Eğitim, toplumda kalıcı değişim yaratmanın temel yoludur. Bugünden geleceğe ilham veren sorular. Bugünün gençleri olarak sizler bu değişimin neresinde duruyorsunuz? Eğitimle bireysel hedeflerinize ulaşırken toplumu dönüştürmek için neler yapabilirsiniz? Tarihten ilham alarak gelecekte nasıl bir iz bırakabilirsiniz? Cumhuriyetin ışığından günümüze Fatmagül Berktay ve Atatürk dönemi kadınlarının hikayesi, geçmişle bağ kurarak bugünü anlamamızı sağlar. Eğitim sadece bir bireyin değil, bir toplumun kaderini şekillendirir. Bugün genç kadınlar, bu aydınlık mirası geleceğe taşıyacak en güçlü ilham kaynağıdır. Mesajım şu: eğitim sadece bir meslek değil, hayatın her alanında dönüşüm yaratacak bir vizyon sunar. Kendinize sorun, ben bu dönüşümün bir parçası olmak için bugün ne yapabilirim?